Erzurum'un Karayazı ilçesinde, sosyal medya paylaşımları dolayısıyla haklarında adli ve idari soruşturma başlatılan dört öğretmen açığa alındı. Karayazı İlçe Milli Eğitim Müdürü Muhlis Çiçek, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, kişisel sosyal medya hesaplarında ilçe giriş tabelası önünde yayınlamış oldukları görselden dolayı öğretmenler hakkında adli ve idari soruşturma başlatıldığını hatırlattı. Çiçek, tahkikat sonuçlanana kadar söz konusu öğretmenlerin açığa alındığını bildirdi. Karayazı ilçesi girişindeki Kürtçe ve Türkçe, "Hoş geldiniz" yazılı tabela önünde uygunsuz fotoğraf çekerek sosyal medyadan paylaştıkları belirtilen dört öğretmen hakkında üç Mayıs'ta Kaymakamlık ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce adli ve idari soruşturma başlatılmıştı. Güncel ve son dakika haberlerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.